Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Roblox zombiden kaçış oynuyoruz. Ancak e, haritanın başlangıcında şu anda şey var. E, doğum günü partisi tarzında pasta vesaire falan var. Haritamız şu şekilde. E, şurada gördüğünüz gibi haritamız arkadaşlar. Bu arada tuhaf tuhaf reklam çıkıyor lan yine. Neyse, haritanın linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu arada e, Facecam biraz tuhaf kayıt yapıyor. Şu an ben de bakıyorum da onu düzeltemedim. E, neden kaynaklı tam bir fikrim yok. Bu arada elimizde bir tane kılıç, bir tane pasta, küçük pasta daha doğrusu yiyebiliyoruz. Cookies, cookies demişim. Konserve pasta tarzında. E, videonun başlangıcında bir pasta daha vardı. Gitti. Yiyince gidiyor mu acaba? Bak yiyince bilirim gidiyor. Kılıçla kesebiliyoruz mu? Kimseyi kesemiyoruz değil mi? Evet, şimdi e, başlangıçta buradan böyle <laughs> içi olmayan bir kılıfın içinden geçiyorsunuz. Vay, G T A bizdenmiş. Evet, sen buradan görebiliyorsunuz. Şimdi e, dediğim gibi sana Facebook'tan e, sizlere oyuna giriş saatlerimi hafta sonları paylaşacağım demiştim. Şu anda cuma, o yüzden paylaşmıyorum. Saat sen şu anda kaç? Evet, okey, sıkıntı yok. Çünkü kayıtta F on bire basınca kayıt kapanıyordu bazen. Saat şu an üçe geliyor. Evet, şimdi pastanın üstüne <laughs> atlayalım. En başta kalıyorduk bu aradan. Ee, şöyle hop, okey. Bu arada zombiden kaçışı ama o neydi lan? İşin garip tarafı şey var. Böyle zombiyle alakalı bir şey yok lan. Yani çevirisi bile zombiden kaçışı yani. Öyle söyleyeyim. Buradan buraya geçmek mümkün mü lan? Bir dakika. Yok, direkt geri atıyor bizi. Ha, bak ölme olayı yok. Direkt size geri atıyor. Ee, önceki checkpoint aldığınız yere direkt size spamlayıveriyor. Çok iyiymiş bak. Bizi uğraştırmıyor hiç. <laughs> Harbi harbi çok hiç öyle ölüm efekti falan yok. Çok iyi olmuş. Bu arada çok basit bir harita olduğunu iddia edebilirim. Çünkü <laughs> şaka şaka sen şimdi on defa kaldık. Ya, aa, bak şimdi oradan atlarken şey yapıyor. Tam atlayamıyor. Hadi be. Bu arada e, çok bambaşka bir harita olduğunu söylemek isterim. Çünkü bu türden bir haritayı daha önce oynamadık bildiğiniz üzere. Yani sürekli farklı şeylerle ilgili, e, konseptlerle ilgili haritalar oynuyoruz. E, G T A geliyordu. Level dokuzda, ben level ondayım. Bir, bir geride mi? Aynen.
Şöyle oynayalım. Av, oha, hızlı gidiyor lan bunlar. E demin hızlı gitti, şimdi hızlı gitmedi. Tabii zıplıyoruz, yavaşlıyor. <laughs> Şöyle okuyacağım. Okey, okey, okey. Buraya böyle tırmanıyoruz herhalde ya. Neyse bakalım. Şöyle çıkalım. Hop şöyle. Bunlar da Wipeout'takilerin <laughs> yeşil renklisi olmuş. Yani haritanın mantığı da güzel. Yani düm ağaç açtım. Dümdüz yukarı doğru çıkıyorsunuz. Bayağı bir güzel harita. Ben Fatfaps'tan beklerim böyle şeyler fakat birisi daha yapmış, farklı birisi. Yani Fatfaps'tan haritalar çok güzel. O- Oynuyoruz hatta. Aşağı düş lan. Yani en benim harita türü ondaydı. Şimdi farklı kişiler de çok güzel haritalar yapmaya başladı. Adam biliyor ya. <laughs> Lan. <laughs> Düştü. Ş- Abi çok yüksek yapmışlar. Yani yüksek değil de şeyiniz yok. Ee, görüş açısı olmadığı için biraz da sıkıntı oluyor. Burada atlayabilir miyim ki ya? Atlayamadım. <laughs> O çok, onu çok yapıyoruz ya bazen. Şöyle okey. Çok iyi. Ama bak buradan atlarım mı? Atlanmıyormuş. <laughs> Halil Baba. Ay düştüm. Düşmeyeyim daha doğrusu, takıldım. <laughs> Şöyle hocam mavi mavi blokların üzerinden atlıyoruz ve sarı rengi böyle rengarenk harita yapıyorlar. Ya su bak çok çekici olmuş. Bu ne lan? Ha, yürüyemiyoruz. <laughs> Bak bunun kenarından, ha, kenarından gidemiyormuş. Bu arada bunların da rengi yürüyünce değişiyor lan. <laughs> Öyle bir durum söz konusu. Bakın sü- ha, sürekli değişiyormuş. Sürekli değişiyormuş. Şu an ben kaçıncı leveldeyim? on dokuzdayım. yirmi oldu mu? Tamam oğlum, sıkıntı yok. <laughs> Düştü. Lan? Evet, bu sefer geçme ümidiyle yola çıkıyoruz. Sürekli yıldız kaçı göstereyim. Ben çok boğuyor insanı. Okey. Şöyle bunları da üzerinden atladık mı şeye bakacağım. Bizden kim vardı? Y T B'de iki level üzün öndeymiş. Hemen geç yetişeceğim ona. <laughs> Evet, şurada herhalde değil mi? Aynen. Abi harita çok basit. Ya harita yani basit diye geçtim. Çok rahat bir pratik bir harita. Yani ölüyorsun, hiç vakit kay- kaybetmeden direkt doyuyorsun. Çok süper olmuş şahsen. Ne oldu lan? Ha. <laughs> Ben de bu niye beni geriye attı?
Şöyle tamamdır. Hop, of. Aha düştüm, ben düştüm. En aşağı düştüm. Bu arada Antalya'da yaz geldi ama <laughs> Şubat'ta yaz geliyor. Yani bu demektir ki e, Mart'ta havalar soğuyacak. Antalya öyle o işte. Deniz suyu hala sıcak değil ama ya. Denize daha vakit var. Yapma be. Şöyle abicim. Hadi. Hadi işte bu. Şöyle. Evet, tekrar devam ediyoruz. Ee, burada ne yapıyoruz? Bir dakika. Tamam, oradan <laughs> atlıyoruz. Tuzak burası değilmiş. Tamam, sıkıntı yok. Evet, geçtik. Aha, sıçtık. Şunu hiç adam aşağı düştü. Kolonuz değil gidiyor var ya. <laughs> Bak işte. Şöyle geçmeyi deneyeceğim. Tam farenin ucunu iki bloğun ortasına denk getirirsiniz. İyi bari köşeye çarpınca bir şey olmuyor. Buraya çarpmamaya dikkat edin. İki şekilde iki, iki blok. Ulan ben o kadar diyorum ki adamlara bir şey. Bunlar çarpıp çarpıp duruyor. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Orayı çarpıp duruyorsunuz var ya. Hayda. Kafayı öne eğerek geçiyoruz. Çaresi yok başka. Şöyle bakın, fareyi tam kaydırmayın sınıra, tamam mı? Şu uçtan uçtan çıkabiliyorsunuz. Evet, geçtik. Yeşilde ne var? Evet. Kaydatına kaydım, iyi var, aşağı düşmedim. Şimdi şu de geçelim. Bu arada renklerin değişmesi çok hoş olmuş böyle. Size farklı bir hava katıyor. Bu da ne? Böyle şey gibi. Hani lokma koyulan küçük tabaklar vardı ya, böyle çay altlığı gibi. Onun gibi tabaklar. Tabi herkes bunu farklı yorumlar. Kimi çiçek diye yorumlar, kimi başka bir şey diye yorumlar. Şöyle tamamdır. Hoppala. Aha. Sıç, yani şurada var ya, bir on kez denerim. Videoyu keserim ama bu sefer hiçbir şey olmadı. <laughs> Ya burası basit de taktiği şu. Baş çek taktiği. Hani Clash of Clans'ta vardı ya, vur kaç taktiği gibi. Onun gibi bir W bir boşluğa basarak rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Vallahi yere bastım, bir şey olmadı. Evet, haritanın sonlarına doğru gelmekteyiz.
Burada bir kurtçuk var. Bu arada haritanın ilk birincisinde olmaya adayız, az kaldı. Şöyle, şöyle hocam, şu siyah jelibon şeker diyeceğim. Siyah jelibon şeker ya kakaodur ya da boyadır. <laughs> Gerçi gıda boyası zararlı da. Gıda o ne lan? Ben kendi pastane çalıştığım için biliyorum gıda boyasını. Yani gıda boyası aslında e, şeydir. Yediğiniz yiyeceğe tat verir. Yani bilginiz olsun. O konu açıklama yaparım fakat sıkıntı olabilir ne yazık ki. Yani e, şöyle söyleyeyim. Mesela siz bir vişne suyunu, vişne suyunu için, tamam mı? Sonra hani böyle aranızda eğer ki enerji içen kişiler varsa e, Red Bull ile Burn'un tadı ayrıdır bilirsiniz. Red Bull'un tadı biraz daha keskindir. Ama Red Bull'a gidip vişne suyun, vişne suyu, meyve suyu dökerseniz tadı Burn gibi gelecektir. Bunun sebebi de boyadır. Yani o çok kuvvetli tat gelmeyecek ama tadı yavaştan almaya başlarsınız derken zıplamayı unuttum. Ama ciddiyim ha, o olayı yaparsanız eğer farkına varırsınız. Bir tane mesela Red Bull ile Burn'un tadını ayrı ayrı biliyorsanız Red Bull'a vişnenin meyve suyunu katın, tamam mı? Veya kirazlı da olabilir, fark etmez, çilekli de olabilir. Ve sonra onu bir için. Tadı aynı Burn gibi gelecektir. Evet, kolumuz çarptı, öldük. Yine öldük. Yine öldük. Yine öldük. Herkes burada kalmış lan. <laughs> Bak şimdi bu burada ya. Bu aşağıdakinin bir üstüne çıkacağız. İkiye çıkmayacağız direkt. Bak ikideyim. Bunun iki altı, bunun bir üstü. Buradan çıkıyorsunuz. Yine bak bunun bir üstü sağ yapıyorsunuz. Sağ sol fark etmez tabii ki de. Bakın rahatlıkla çıkıyorum. Mantığı çözdüm. Yani taktik bu sefer var. <laughs> Direkt bam bam yok. Evet, son katlara geldik. Level kırk dokuz. G T A kırk sekizde kaldı. Hadi be. Düşsene oğlum aşağı. Ama baya yani güzel. İyi, iki. Allah Allah, aynı yer kaldım. Evet, Joyce bizden mi? Aynen o bizden. Bir dakika lan, karakterine bakacağım onun. Vay güzel. Ya ben böyle şey istiyorum, bir dakika, sade bir karakter. O yüzden böyle yapıyoruz. Video ne zaman gelecek? Video ne zaman gelebilir? Pazar veya hafta içi. <laughs> Yine düştük lan. Pazar veya hafta içi. <laughs> He, burada şey varmış. Okey, eyvallah. Kim diyordun sen? G T A. <laughs> <laughs> Aynı anda zıplıyoruz, parkur yapıyoruz. Yani süper. İşte bak, illa arkadaş olmanız gerek yok. Direkt bana join edebiliyorsunuz arkadaşlar rahatlıkla. Cam blok koymuşlar buraya da. Göremiyorum lan. Demin ha, tamam şimdi görüyorum. Okey. Ya bunu yapmayın be. <laughs> Adamın üstüne düştü. <laughs> Şöyle geç bakayım. Ya hayır. on defa denemeyi illa... Bak yine gitti. <laughs> Bu sefer yalnız gittim de. Ta aşağı kadar düşüyor. O kadar deniyorsun, tamam mı? Bu arada A F K'ydı. Aa, parçalandılar. <laughs> Ee, bir beş dakikalık bir A F K durum oldu. Şimdi hocam. Şöyle. Pist. Ana kediye dokundum, basarım verdi. <laughs> Lan eyvallah adamın dibi ya. <laughs> Seviyorum böyle insanları. Dur şuradan çıkalım, eyvallah. Bak bak oradan yardım etmiş. Lan lan gidiyor gidiyor. <laughs> Dur şöyle yapalım. Eyvallah. Lan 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 düştüm. Ne şurada bir tane atlayalım. Okey. Kim geldi lan? Tedaş. Tedaş şu an bizim elektriği kesiyor. <laughs> Yani şu an nereye bakıyorum diye soracaklar oluyor muhtemelen. Ya şu an baktığım yer şurası. Evet şimdi bize yol yapıyorlardı en son. Eyvallah. Bu arada yolda daha da bir hızlı yürüyorum. Onu fark ettim. Şöyle geçelim. Pas, pas parlak toplar üzerinden. Bunlar böyle robot, laboratuvar, lab, rap, rap, rap. <laughs> Lan ben kendi lafıma güvendim, adam buradan şey çıkardı lan. Evet git git git, hoppala, eyvallah ciğerlerim. Şöyle bu arada belediye anons yaptığı için cam falan çerçeve açık. Bazen duraksıyorum videoda, tekrar devam ediyorum. Kusura bakmayın. Ne yaptınız lan? <laughs> Şöyle. Eyvallah. Hop, dur abi buraya bak bakayım. Şu zıplatsa geldim, of, kaçırdım. Of, sinir oldum. Burası zor gibi lan.
Eyvallah. Hayda, geri attı. İyi. <laughs> Buraya dört sıraya bastıktan sonra sıkıntı oluyor. altmış bir level. Şöyle altmış iki. Belki <laughs> belki oldu. Sallanabiliyoruz mu? Vay. Şekle bak abicim ya. Abi <laughs> süper olmuş harbiden de. Şimdi biz de bir törlük yapalım değil mi? Şu pembe bak bakalım. Hiç pembe rengi yer vermiyoruz kanalda. <laughs> Ama kırmızı oldu lan pembe. Evet şu. Okey. Hızlanmam gerekiyor. Speed, speed, speed news. Evet. Parkta bitirelim mi? Evet arkadaşlar, videomuzu da sonuna geldik. Sonraki <laughs> film videomuzu bitiriyoruz. Baya güzel yapmışlar salonu. Zaten çok önce eğlendi ya sonunu kendiniz de biliyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Bizi takip etmek için abone olabilir. Özel istekler için de yorumlara bildirebilir. Aynı zamanda Facebook hesabımız üzerinden açıklama kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.